Gümüşhanespor, Kastamonuspor bin dokuz yüz altmış altı mücadelesi öncesi röportajlarımızla karşınızdayız değerli futbol severler. Zorlu bir mücadele olacak. Kastamonuspor bin dokuz yüz altmış altının başarılı teknik direktörü Mustafa Çapanoğlu hocamız yanımızda. Hocam öncelikle başarılar dilerim. İyi bir performans var. Çok gol atıyorsunuz. Tabii Gümüşhane'de istediği gibi başlayamadı ama siz artık hedefe kilitlenmiş durumdasınız. Zemin de güzel, kış olmasına rağmen nasıl bir maç olur, neler söylersin?
Evet. Vallahi şimdi şimdi Gümüşhanespor istedikleri sonuçları alamadı ama şimdi kadro yapısına baktığımızda bizim kadromuzdan aşağı kalan bir kadrosu yok. Hakikaten evet. Kaliteli oyunculardan bir kurulu bir takım. Zor bir maç olacak yani. Bizim için de zor, rakibimiz için de zor. Ama ben istiyorum ki inşallah çok güzel bir maç olur. Kenarda bizlerin zevk aldığı, içeride oyuncuların zevk aldığı, tribünde de seyredenlerin zevk aldığı bir maç olsun diye istiyoruz. Tabii hedefimiz var. Hedefimiz şampiyonluğa bir takım kurduk. Ama bu şampiyonluğa kurulurken istediğimiz Samsun maçını, Sakarya maçlarını çok iyi oynamamıza rağmen hı hı. mağlubiyetten kapadık. Onların üzüntüsünü yaşadık. Ama burada muhakkak puan ve puanlarla dönmek istiyoruz. Çünkü bu hafta Samsun Sakarya oynuyor, Sarıyer Uşak oynuyor.
Evet, evet.
Yani bizim devreye muhakkak aradaki puanı kapatarak girmek istiyoruz. Ama dediğim gibi çok kolay bir maç olmayacak. Rakibimizin de çıkış yapması için bu maçı kazanmak istiyor. Biz de kazanmak istiyoruz. Önce söylediğim gibi inşallah her seyredenlere güzel bir maç seyrettiririz.
İnşallah sakatlıksız olsun. Başarılar diliyoruz hocam Kastamonuspor camiasına.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Mustafa hocamı dinledik. Röportajlarımız devam edecek. Evet, Kastamonuspor'un başarılı oyuncusu Şaban Özel yanımızda. Şaban hocanız üst sıraları zorluyoruz, hedeften kopmamamız lazım dedi. Diğer maçları da baz alarak zor bir deplasman, neler söyleyeceksin?
Öncelikle buraya gelirken zor bir maç olacağının farkındayız. Rakibimizin de durumunu biliyoruz. Zaten sezon başından beri hedefimiz belli. Cami olarak şampiyonluğa kurulmuş bir takımız. Evet, birkaç tane şanssız maç kaybettik. Ama inşallah bu ilk devreyi üç puanla bitirmek istiyoruz. Rakibimize de saygı duyuyoruz. Allah yardımcımız olsun, inşallah üç puan alıp buradan dönmek istiyoruz.
Başarılar diliyoruz. Evet, Şaban'ı da dinledik. Röportajlarımız ev sahibiyle devam edecek. Evet, Gümüşhanespor'un savunma dinamosu zaman zaman da tabii golleriyle takıma katkı sağlıyor. Mehmet Cansın Çiçek yanımızda. Cansın, zor bir maç olacak. İstediğiniz gibi başlayamadınız ama bu maç sizin için herhalde belirleyici olacak. Neler söylersin?
Valla e, sezonu kötü başladık.
Evet.
E, beklentiler yüksekti. Sonradan toparlamaya çalışıyoruz şu an. İnşallah bu maçı yenip üstlere oynamaya çalışacağız. Yani neyimiz var neyimiz yok onu vereceğiz. Onu herkes emin olsun. Yalnız şuna parmak basacağım ben. Ya biz burada oluruz olmayız. Başka oyuncular olur. Gümüşhanespor düşer çıkar. Ya bu takımın Taraftarın bu takıma sahip çıkması lazım. Çünkü Gümüşhane sosyal açıdan çok yönlü bir şehir değil. Yani olursa olsun her her maç, yani düşmeye de oynasa çıkmaya da oynasa tribünlerin dolu olması lazım.
Taraftar küsmesin diyorsun.
Ya sadece buna söylüyorum. Biz de e, beklentiyi vermek istiyoruz. Biz de üzgünüz beklenti veremediğimiz için. Bütün taraftarlarımızı maça bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Evet, Cansın taraftar yanımızda olsun dedi. Metin Hoca ile röportajlarımızı tamamlayacağız. <clears throat> Evet, ev sahibi ekibin değerli teknik direktörü Metin İlhan hocamız yanımızda. Hocam, geçen hafta tabii iyi oynadınız ama şanssız bir mağlubiyet oldu. Bu maç ilk yarının son maçı belirleyici olacaktır. Rakip de tabii üst sıraları zorluyor. Mustafa Hoca da biz buradan puanlar almaya geldik dedi. Nasıl bir maç olur, neler söylersiniz?
Geçen haftayla alakalı başlayayım. Gerçekten takım iyi oynadı. otuz yedi yaşında Kaya'ya geçemedik. Maçtan sonra da özellikle gidip tebrik ettim. Sakın ha dedim, futbolu bırakma, devam et. İki tane top pozisyondan sonra artık bu haftaya gelecek olursak iyi bir takım, sezon başı şampiyonluk parolasıyla kurulan bir ekip. Ee, yukarı, gerçi bizim grupta hedef takım sayısı çok fazla. Evet. beş altı tane hedef takım var en az. Bir kısmı playoff, bir kısmı ilk birinci sıraya oynayan. Mustafa Hoca hemşerim. Hem takım arkadaşım Kayserispor'dan. Ee, tabii ki onlar da puan puanlar almak istiyor ama biz elleri boş göndermek istiyoruz. İnşallah bizim dediğimiz olur. Ama sakatlığın, sıkıntının, problemli olmadığı bir maç diliyorum. İnşallah kazanan da biz oluruz.
İnşallah. E, devre arası artık geliyor hocam. Transfer e, şekillendi mi kafanızda? Taraftar merak ediyordur, camia Metin Hoca neler düşünüyor diye. Belki açıklama yapmak istersiniz.
Şu ana kadar zaten ilk geldiğim günde otuz tane oyuncu arkadaşım vardı. otuz oyuncudan onu şu an için gönderdim. Ee, bu şu an kalan yirmi oyuncu arkadaşımızdan da birkaçıyla yollarımızı büyük ihtimal ayıracağız. Ona göre bir plan proje içerisindeyiz. Ee, bu plan proje içerisinde de tabii ki şu maçın çok büyük önemi var. Sonuçta görünen bir playoff potasında Kastamonuspor, rakip, rakibimiz bu. İnşallah e, devirip puan makas aralığını daraltmak istiyoruz. Ondan sonra farklı bir stratejiyle e, transfere devam edeceğiz inşallah.
Başarılar diliyoruz hocam.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet, Metin hocamı da dinledik. Bu zevkli çekişmeli mücadelenin naklen yayınıyla birlikte olmaya devam edeceğiz.